Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Cafer bin Muhammed radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Şu dört bela ile karşılaşan bir kimse nasıl olur da şu dört duadan gafil olur şaşarım. Ben bu dört tane duayı yedişer defa okuyacağım. Bütün isteklerimizin kabul olunması, üzerimizdeki sıkıntıların, belaların kaldırılması, düşmanların uzaklaşması, evimizin bereketlenmesi, ailemizde huzur meydana gelmesi ve ummadığımız yerden rızıklandırılmamız için niyet edeceğim. Bu dört tane duanın faydasını duaları okuduktan sonra izah edeceğim. Hayretler içerisinde kalacaksınız, çok sevineceksiniz. Her okuyuşun başında Salat-ı Fethiyye, diğer bir ismiyle Salavat-ı Fatih okuyacağım. Duamıza başlamazdan evvel eğer abone olmadıysanız ücretsiz olarak abone olup bildirim zilini açmanızı, yoruma birbirimize dualar yazarak dualara ortak olmanızı ve böyle kıymetli duaları tanıdıklarınıza göndermenizi tavsiye ve rica ederiz. Buyurunuz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin el-Fatihi lima uğliqa vel hatimi lima sebak nasiril hakkı bil hakkı vel hadi ila siratikel müstakim ve ala alihi hakka kadrihi ve mikdarihil azim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin.
La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez-zalimin. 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 Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin el-Fatihi lima uliqa vel khatimi lima sebaq nasiril hakkı bil hakkı vel hadi ila sıratıkel müstakim ve ala alihi hakka kadrihi ve mikdarihil azim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. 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 Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin el-Fatihi lima uliqa ve khatimi lima sebaqa nasiril hakkı bil hakkı vel hadi ila sıratıkel müstakim ala alihi hakka kadrihi ve mikdarihil azim. Ve üfevvizu emri ilallah innallah basirun bil ibad. Ve üfevvizu emri ilallah innallah basirun bil ibad.
وأفوض أمري إلى الله. إن الله بصير بالعباد. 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 اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve'fu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana ve ente erhamur rahimin. Ente mevlana ve ente ekremül ekramin. Ente mevlana ve ente erhamur rahimin. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Allah'ım, Kur'an-ı Kerim'de geçen peygamberlerin ve evliyaullah'ın yaptığı bu dualar ile sana tevessül ediyoruz. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz ile sana tevessül ediyoruz. Onların yüzü suyu hürmetine senden istiyoruz Allah'ım. Yunus aleyhisselamın yaptığı La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin duası ile senden istiyoruz. Sen Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyurdun. Bunun üzerine onun duasını kabul ettik ve onu kederden kurtardık. İşte müminleri böyle kurtarırız buyurdun. Bizleri her türlü sıkıntıdan Yunus Aleyhisselam'ı kurtardığın gibi kurtar Allah'ım. Biz de onun duası ile dua ediyor ve biz de onun ile sana tevessül ediyoruz Allah'ım. Allah'ım, yine Kur'an-ı Kerim'inde Hasbünallahu ve ni'mel vekil duasını sen bizlere öğrettin. Allahu Teala bana yeter. O ne güzel vekildir duasını bizlere öğrettin. Biz de senin öğrettiğin bu dua ile sana tevessül ediyoruz. Bu dua ile dua ediyoruz. Ne olur bizleri kötülüklerden muhafaza eyle. Bizleri düşmanlardan muhafaza eyle Allah'ım. Yine sen Kur'an-ı Kerim'inde ve üfevvizu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Ben işimi Allah'a bırakıyorum. Şüphesiz Allah kulları görür duasını sen bizlere öğrettin. Yine bu dua ile sana tevessül ediyoruz.
Bize tuzak kuranları bu dua ile sana havale ediyoruz Allah'ım. Allah'ım, yine Kehf suresinde maşallah la kuvvete illa billah, maşallah kuvvet yalnız Allahu Teala'nındır duasını sen bizlere öğrettin. Bu dua ile sana tevessül ediyoruz. Yine bu dua ile senden cennet ve cemali ilahini meccanen, sıkıntısız bir şekilde, belasız bir şekilde, musibetsiz bir şekilde senden istiyoruz Allah'ım. Allah'ım, bütün Müslümanları, beni, bizleri, dinleyenleri sıkıntılarından kurtarıver Allah'ım. Müslümanları dünyada ve ahirette rezil ve zelil olmaktan muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım, bu günlerin ve bu gecelerin yüzü suyu hürmetine, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin yüzü suyu hürmetine, kalplerimizde gizlediğimiz ve başkalarına söyleyemediğimiz o dualarımızı da hayırlı ve mübarek bir şekilde kabul eyleyiver. Hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara da ödeme imkanı ihsan eyleyip borçlarını ödettiriver Allah'ım. Bu dünyadan ahirete hiçbir Müslümanı kul hakkı ile gönderme Allah'ım. Kaderde kul hakkı ile gitmek varsa sen ahirette o hakkın karşılığını ödeyiver Allah'ım. Hiçbir Müslümanı hem dünyada hem ahirette rezil etme, zelil etme, mahcup eyleme Allah'ım. Burada videoyu durdurur, daha başka istek ve arzularınız varsa onları da söylersiniz ve şu ismi azam salavatı ile devam edersiniz. Allahümme inni es'elüke bi esmaikelleti de'avtuke biha en tusalli ala seyyidina Muhammedin adede ma vasaftu ve mimma la ya'lemu ilmehu illa ente en terhamana ve tetûbe aleyna ve tuafiyena min cemi'il belâi vel belva ve en teğfire lena ve terhamel müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ahyâe minhum vel emvat ve en teğfire li ibadikel acizine zayifine müznibine ve en tetûbe aleyna inneke gafurur rahim. Allahümme amin ya Rabbel alemin. Allahümme inni es'elüke bihakkı ma hamele kürsiyüke min azametike ve kudretike ve celalike ve behaike ve sultanik Ve bi hakkı ismikel mahzunil meknunillezî semmeyte bihi nefseke ve enzeltehu fî kitâbike ve ste'therte bihi fî ilmil gaybi indeke en tusalli ala seyyidina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allahümme a'tina külle hayrin ve e'izna min külli şerrin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha. Allahu Teala indinde makbul eylesin. Muhterem din kardeşlerim, bu duaların esrarı şöyledir. Cafer bin Muhammed radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Şu dört bela ile karşılaşan bir kimse nasıl olur da şu dört duadan gafil olur şaşarım. Birincisi, bir sıkıntısı olan kimsenin nasıl olur da La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin demediğine şaşarım. Çünkü Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyurmuştur. Bunun üzerine onun yani Yunus Aleyhisselam'ın duasını kabul ettik ve onu kederden, gamdan kurtardık. İşte biz müminleri de böyle kurtarırız buyurmaktadır. Yani müminler de La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin duası ile dua ettiklerinde onları da gamdan, kederden, üzüntüden kurtarırız. Yani parasızlık üzüntü veriyorsa ona para veririz. Başında bir sıkıntı, bir bela varsa o sıkıntıyı ve belayı kaldırırız. Bir düşman musallat olduysa o düşmanı ortadan kaldırırız, yok ederiz, uzaklaştırırız demektir. Yapacağımız tek şey Allahu Teala'nın dualarımızı kabul edeceğine inanarak dua etmektir. Bazıları şöyle söylüyorlar, yorumlara yazıyorlar. Hocam sen yanlış yazdın duayı. La ilahe illa ente dedin. Öyle olmaz. La ilahe illa ente olacak diyorlar. Kur'an-ı Kerim yedi lehçe üzerine inmiştir. Yedi vecih üzerine inmiştir.
Yedi şekliyle, hatta üç ilavesiyle on şekilde okunabilir. La ilahe illa ente de okunabilir. La ilahe illa ente de okunabilir. Hiç sıkıntı yoktur. İkincisi, bir kötülüğe maruz kalmaktan korkan kimsenin nasıl olup da hasbunallahu ve nimel vekil demediğine şaşarım. Manası, Allahu Teala bana yeter, o ne güzel vekildir. Çünkü Allahu Teala Ali İmran suresinin yüz yetmiş dördüncü ayet-i kerimesinde bunun üzerine kendilerine hiçbir fenalık dokunmadan Allahu Teala'nın nimet ve keremiyle geri geldiler. Yani bu duayı okuyanlara kimse zarar veremedi. Bu dua yani hasbunallahu ve nimel vekil başında ve sonunda salavat-ı şerife okuyarak yedi defa okunur veya Cünnetül Esma ile on dokuz defa okunur. on dokuz defa şu şekilde okursunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün, hayyün, kayyumun, hakemun, adlün, kuddüs. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Cünnetül Esma ve okunuş şekillerini ayrı bir videoda ben anlatmıştım. Üçüncüsü, insanların mekrinden yani kendisine tuzak kurmalarından korkan kimsenin nasıl olup da ve üfevvizu emri ilallah innallaha basirun bil ibad manası, ben işimi Allah'a bırakıyorum. Şüphesiz Allahu Teala kulları görür. Mü'min suresinin kırk dördüncü ayet-i kerimesi demediğine şaşarım. Çünkü Allahu Teala Allah onu onların kurdukları tuzakların kötülüklerinden korudu buyurmaktadır. Dördüncüsü, cennete girmeyi ümit eden kimsenin nasıl olup da maşallah la kuvvete illa billah, maşallah kuvvet yalnız Allahu Teala'nındır demediğine şaşarım. Çünkü Allahu Teala belki Rabbim bana senin bağından daha iyisini verir, yani cenneti verir demektir. Muhterem din kardeşlerim, orijinal kaynak kitaplardan, Arapça kaynak kitaplardan duaları orijinal hali ile yayınlıyorum. Yayınladığımız duaların hiçbirinde kafadan sallama, uydurma dua yoktur. Mesela Bugünkü anlattığım bu dualar Ruhul Beyan tefsirinde Enbiya suresinin seksen sekizinci ayet-i kerimesinin tefsirinde geçmektedir. Hatırıma gelmişken şunu da anlatayım. Hasan-ı Basri Hazretleri şöyle buyurmuştur. Allahu Teala'ya yemin olsun ki Yunus Aleyhisselam'ı ancak nefsine zulmettiğini itiraf etmesi kurtarmıştır. Yani La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin şekliyle dua etmesi kurtarmıştır buyurmaktadır. Manası şudur: senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Yani sende hiçbir noksan sıfat yok. Bütün kemal ve güzel sıfatlar sende var demektir. Gerçekten ben zalimlerden oldum. Yani nefsime zulmettim demektir. Bizler de bu şekilde günahlarımızı itiraf ederek Allahu Teala'ya yalvarırsak Allahu Teala bizi her türlü sıkıntıdan kurtarır. Bir mümin kardeşimiz, hocam ben bu duayı senelerdir okuyorum ama hiçbir faydası yok dedi. Ben de şu soruları ona sordum. Kardeşim, başında ve sonunda salavat-ı şerifi okuyor musun? Hayır dedi. Ben de başında ve sonunda salavat-ı şerifi okumak adeta dualarımıza iki tane kanat takıp huzur-u ilahiye göndermektir. Bunu salavat-ı şerife bahsinde detaylı olarak anlatmıştım. Bir de şunu sordum. Nasıl okuyorsun? Hocam çayımı alıyorum yanıma, açıyorum televizyonu, hem filme bakıyorum hem de tesbih çekiyorum. Allahu Ekber. Böyle bir şey olur mu ya? Yani Allahu Teala ile dalga geçer gibi bu şekilde zikir olur mu? Hem televizyonda günah işliyorsun, harama bakıyorsun, hem de Allahu Teala'yı zikrediyorsun. Hocam televizyona bakmak haram mı diye soracaksınız. Cevabı şudur: televizyona bakmak haram değil. Televizyonun içerisindeki çıplak erkeklere ve çıplak kadınlara bakmak haramdır. Yani İslami usule göre örtünmeyen kadına ve erkeğe bakmak haramdır. O şekilde zikir olmaz.
Çalışırken, yemek yaparken zikir olur ama günah işlerken zikir olmaz. Fayda yerine zarar görür insan. Ben bunları buradan sizlere anlatıyorum ki faydalanın. Sizler de zarar etmeyin, günah işlemeyin diye bunları sizlere öğretmeye çalışıyorum. Muhterem din kardeşlerim, böyle kıymetli duaları muhakkak tanıdıklarınıza gönderiniz. Onlar da öğrensinler, onlar da bu amelleri, bu duaları yapsınlar ve kurtulsunlar. Bir başka duamızda buluşmak üzere. Allahu Teala'ya emanet olunuz.